Merhaba, bugün 1 Mart 2024. Ben Tuğba Memiş, Anadolu Ajansı'nın hazırladığı Bir Bakışta Podcast'ını dinliyorsunuz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde gerçekleşecek 3. Antalya Diplomasi Forumu başladı değerli dinleyiciler. 147 ülkeden üst düzey temsilcilerin katılacağı forumun ana başlığı ise krizler döneminde diplomasiyi öne çıkarmak olacak. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. Türkiye Dış Haberler Müdürü Gamze Türkoğlu Oğuz bizlerle detayları konuşacağız. Gamze Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk Tuba Hanım. Şimdi Antalya Diplomasi Forumu 2024'e değineceğiz ama öncesinde 2022 ADF'ye bir bakalım. Aslında Rusya-Ukrayna krizinin başlamasına mütakip yapıldı, bu noktada önemli. 2022'de neler yaşandı diyerek başlayalım. Ee, Antalya Diplomasi Forumu ilk kez 2021 yılında düzenlenmişti. 2022 yılında forumun ana teması diplomasiyi yeniden uygulamak olmuştu. Ee, forumdan birkaç hafta önce tarih olarak hatırlayacaksınız, 24 Şubat'ta Rusya-Ukrayna savaşı patlak vermişti. Hı -hı. Ve forum çerçevesinde de barış için önemli bir adım olarak kabul edilen Türkiye, Rusya, Ukrayna üçlü dışişleri bakanları toplantısı yapılmıştı. E, 2022'deki forum Türkiye'nin arabuluculuk rolünü öne çıkarmıştı. Forumu izleyen günlerde e, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle yaşanan gıda krizi Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğuyla Tahıl Koridoru anlaşmasıyla noktalanmıştı. 2022 aynı zamanda Azerbaycan, Ermenistan Görüşmeleri açısından da kritik bir dönemde Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan tam da bu dönemde Antalya Diplomasi Forumuna katılmıştı. Bu ziyaret tüm taraflarca olumlu karşılanmıştı. 2022'deki foruma 17 lider, 80 bakan ve 39 uluslararası örgütün temsilcisi katılmıştı. 2023'te yapılması planlanan forum ise 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş Merkezi depremler nedeniyle ertelenmişti. Şimdi tabii çok e, yoğun gündem maddeleri var bir taraftan ama işte e, krizler döneminde diplomasi öne çıkarmak başlığıyla bu yıl düzenleniyor. E, dünya bir yandan Rusya Ukrayna Savaşı, bir yandan Gazze'de yaşananlar derken e, gerçek anlamda insani bir kriz yaşanıyor. E, mülteci krizi, iklim krizi ve bölgesel çatışmalar. E, şimdi siz de Antalya'dasınız. Nasıl bir ADF bizi bekliyor? diyerek devam edelim. Bu seneki forumun teması sizin de söylediğiniz gibi krizler döneminde diplomasiyi öne çıkarmak olacak. 2023 yılına iki önemli olay damgasını vurdu. Birincisi Rusya-Ukrayna savaşının yol açtığı gıda kriziydi ki bu aynı zamanda küresel bir sorundu. Evet. İkincisi de İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarıydı. Bu iki olayla mevcut sorunlar yeni bir boyuta taşındı. Ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da birçok kez dile getirdiği gibi daha adil bir uluslararası sistem ihtiyacı bugün uluslararası toplum tarafından tartışılıyor. Dünyanın iki önemli coğrafyasında savaşlar devam ediyor. Bu durum hiç kuşkusuz tüm dünyayı derinden etkiliyor. Üstelik sorun yalnızca savaşlarda değil. İnsanlığın baş etmek zorunda olduğu başka sorunları da var. Örneğin iklim değişikliği, yanında düzensiz göç, yabancı düşmanlığı ve terörizm. Tabii bunlara son dönemde hızla gelişen yapay zekanın bilinmezlerini de ekleyebiliriz. 2024 bir yandan da yeni başlangıçlar anlamına geliyor. Dünya nüfusunun üçte birinde seçmenler bu yıl sandık başına gidecek. Bu ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya da var. Merak edilen şu. Mevcut sorunların çözümüne bu seçimlerin katkısı ne olacak? İşte tüm bu konular Antalya Diplomasi Forumu'nda ele alınacak. Forumda 52 oturum yapılacak. 19 lider, 73 bakan, 57 uluslararası kuruluşun temsilcisi bu sorunlara diplomasi yoluyla çözüm bulmaya çalışacak. Forumun ilk gününde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan konuşma yapacak. Foruma Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanı Alpaslan Bayraktar ve Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Yusuf Kıraç katılacak. Yüzlerce yerli ve yabancı basın mensubunun takip edeceği forumda 147 ülkeden 4000'in üzerinde konuk var. Forumda dünya gündeminin bir numaralı konusu Gazze öne çıkacak. Ev sahipliğini Dışişleri Bakanı Fidan'ın yapacağı Gazze temas grubu panelinde Filistin meselesi ve Gazze'de yaşanan katliamın durdurulması için girişimler ele alınacak. Gazze konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da mesajlar vermesi ve Dışişleri Bakanı Fidan'ın ayrıca yapacağı 30'dan fazla ikili görüşmede barış ve ateşkesi gündeme getirmesini de bekliyoruz. Dünyanın dört bir yanından foruma katılmak için Antalya'ya gelen liderler, bakanlar hem kendi mevkidaşlarıyla görüşecekler hem de bölgesel sorunların ele alındığı toplantılara katılacaklar. Çok sayıda yetkili, çok farklı konularda birbirleriyle görüşme imkanı bulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın katılımıyla da forumda barış, kadın ve güvenlik konulu bir panel düzenlenecek. Liderler ve devlet başkanlarının katıldığı panellerde çoğunlukla bölgesel ve küresel krizlere çözüm yolları tartışılacak. Örneğin ilk gün Madagaskar Cumhurbaşkanının katılımıyla krizler döneminde çok taraflılık ele alınacak. Bu konuda özellikle Afrika'nın söyleyeceği çok şey var. Ayrıca tabii ki bakan, bakan yardımcıları, uzmanlar, akademisyenler ve sivil toplum örgütü temsilcilerinin katıldığı oturumlarda yapılacak. Bu oturumlar hem Türkiye'yi yakından ilgilendiren coğrafyalardaki sorunlar hem de Türk dış politikasının önem verdiği konular ele alınacak. Bunun yanı sıra enerji güvenliği, iklim değişikliği, ırkçılık, yabancı düşmanlığı, düzensiz göç, uzay diplomasisi gibi konuların ele alındığı paneller düzenlenecek. Ayrıca gençlerin fikirlerini dile getirebileceği açık oturumlar yapılacak. Özetle Antalya Diplomasi Forumu çalkantılı bir dönemden barışçıl çıkış için katılımcılara fikir alışverişinde bulunma ve ortak akıl geliştirme imkanı sunacak. Evet değerli dinleyiciler, 3. Antalya Diplomasi Forumu'nun ana başlığı krizler döneminde diplomasi yöne çıkarmak olacak dedik. Tüm detayları Türkiye Dış Haberler Müdürü Gamze Türkoğlu Oğuz'la konuştuk. Gamze Hanım çok teşekkür ederim aktardıklarınız için. Ve programı kapatalım. Podcast yayınlarımızı X platformunda AA Sesli hesabında paylaşıyoruz. Bizleri dinlediğiniz mecralardan takip etmeyi unutmayın efendim. Hoşçakalın.